Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Aklındaki lüzumsuza odaklan bakalım. O da seni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Düşünüyor. Peki ne düşünüyor soruyorsun? Ne kadar kendimi şu an kapatsam da, ne kadar kendimi senden uzak tutsam da, belki de sen kendini kapatmışsın ona karşı. İletişime geçmiyorsun ya da istemiyorsun, konuşmak istemiyorsun. Ama yine de sana şunu söylemek istiyor. Sen sürekli benim aklımdasın. Aramızda iletişim olmayabilir ama sürekli aklımdasın ve seni çok seviyorum. Burada öyle bir aranızda bağ var ki arkadaşım, öyle bir çekim var ki bu istese de istemese seni düşünmek zorunda. Mahkum. Hatta mahkum desem evet yeridir. Peki düşünüyor. Tartışmanızı, en son tartışmanızı düşünüyor, gidişleri düşünüyor, ayrılıkları düşünüyor. Şimdi de gittiyse yeniden geri gelmek istiyor. Yani beni düşünüyor mu diye merak ediyorsun ya. Düşünmek ne kelime? Sürekli bunun aklındasın. Hatta planları da var burada arkadaşım senin hakkında. Plan yapıyor. Planı nedir? Planı şu. Sensiz çok mutsuz olduğunu düşünüyor. Yakın zamanda seninle iletişime geçme planı var. Öyle bir şey planlıyor. Ama bu tamam seninle mutsuzum, seninle iletişime geçtim. Konuştuk, görüştük, seni gördüm. Özlemi yani giderdim. İyi güzel, her şey yolunda, öyle bir şey değil. Seninle uzun süreli bir plan yapıyor. Doğru mu? Kesinlikle, kesinlikle. Yani hemen kanıtladı. Kılınç Kralı burada arkadaşım. Beyler kendinize göre yorumlayın. Yani bu insanlar biraz soğuk insanlar ama karar verdiler mi kesinlikle o kararların arkasında duracak insanlar.